İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi derenin ağzında bir küçük ağacık, aşağı yukarı bir yirmi metre. Üstü de kuş doluydu.
Doğaya direkt kümeleri, ağları kurup kuş tutarlar, av hayvanı tutarlar. Şimdi kuşları kurtardık.
Aziz dur, kuşları da çekelim üstünde.
Bayram Kızıoğlu, Ergin Yetken.
Hep böyle dur sıra.
Yazıklar olsun.
İşte görüyorsunuz
Kafalarını
Evet arkadaşlar, işte görün.
pulyaları.
Ağın büyüklüğünü görün.
Hey, yeme. Şşt.
Doğa katilleri bunlar arkadaşlar. Doğa katilleri.
İskele Ardahan bölgesinde bir, iki, üç, dört, beş, altı bölmeli ah.
Şeyi aldın sen
Altı bölmeli, bir daha yirmi metre karşısında
Bak.
Gösterin burada.
var.
Çekin burada.
Ne?
E, bu da vardı.
Evet, kuş sesi çıkaran,
Bu öterdi.
Bu da cihaz.
bu da cihaz kuş sesi çıkaran.
Bakın, ağdan kurtardığımız kuşun bir tanesini bırakıyoruz. Ataziz uçamaz.
Uçamaz.
Kanatları yapıştı hayvanın.
Hayır, hayır, hayır. Benim köpeğin aynı
Görüyorsunuz.
Kuşlar da ölür arkadaşlar.
atta korkma. Ver göreyim şeyi, teybi.
İşte böyle gördüğünüz gibi.
İşte bu teyip.
Federasyonumuzu artık göreve çağırıyoruz. Lüzumsuz işleri bıraksınlar.
üç nokta yedi topluluk özel filina.
Böyle işlerle uğraşsınlar. Sayın Aysın Karaderi.
Evet.
İşte ağın uzunluğunu görürsünüz.
Eh. Seçtiler kolay.
Bir daha doğada av kalmadı dedik.
Bak keyifçiler. Ha? Keyifçiler.
İşte görün.
İşte bak, teybin sesini duyun.
Hayır.
Evet.
Hepsi öldü zaten.
Evet.
Kapat, kapat. Bunu cikla kullan arkadaşlar. Tamam.
Hadi.
yirmi metre o yanda bir ağ daha var.
Ya onu isteyebilirler ha. Yani tut da isteyebilirler. Çünkü aradık.
Dur.